Hastaneler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim. Üniversitenin birinci etabı bitti. İkinci etabının %80'i tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız 45 milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh! Kayyumdan aldığımız belediyeler 600 belediye başkanları, 73 belediye başkanı 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Sayın Bakan, Sayın Başkan bırakıyorum. 50 yıllık bir hesabı görüyoruz. 50 yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini yaptılar. 50 yıldır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.